Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün çok önemli konuları konuşacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün çok önemli bir tanıtım programındaydı. 500 bin kişinin ev sahibi olacağını açıkladı. Detayları konuşacağız. Bunun yanı sıra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik gerçekleştirilen casusluk soruşturması var. Detayları ne? Bakacağız hep beraber. Yine önemli konulardan bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlak butlan davası sonuçlandı. Detaylarına bakacağız. Ve bunun yanı sıra sahadaki, sokaktaki problemlerden veya ilginç haberlerden de bahsedeceğiz. Örneğin bir restorandaki 45 liralık telefon şarjı faturasına da bakacağız. Hepsini yorumlamaya çalışacağız. Çok fazla konu var bugün. Bugün soruları bana Faruk soracak. Merhaba Faruk.
Merhaba Ferhat Bey.
Başlayalım istersen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. 500 bin kişi daha ev sahibi olacak.
Evet, ben de bugün tanıtım programındaydım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan detayları merakla bekleyenler arasındaydım. Hakikaten Türkiye'nin 81 vilayetinde 500 bin konutun hızlı bir şekilde inşa ediliyor olması önemli bir konudur. Hem kiraların düşmesi bakımından hem de ev sahibi olmak isteyen vatandaşların, özellikle ekonomik olarak dezavantajlı pozisyonda bulunanların ev sahibi olması önemli. Şimdi şöyle sorular gelebilir akla. Detayları birazdan vereceğim ama ne kadar zamanda yapılabilir bu kadar çok fazla sayıdaki konut denebilir. Deprem bölgesinden örnek vermek istiyorum. 483 bin konutu hayata geçiriyor Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Hükümeti ve aynı zamanda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Saatte 23 tane konut yapılıyor. Yani bir saatte 23 konut. Bir günde 550 konut inşa ediliyor. Bu açıdan baktığımız zaman ciddi bir bilgi birikim söz konusu ve bir taraftan da operasyonel kabiliyet söz konusu. Dolayısıyla burada çekiliş sonucunda kendilerine kura isabet edenler çok da uzun beklemeyecek diyebiliriz. Şimdi gelelim fiyatlara. O detayları da aktaracağım. Öncelikle 81 ilde yapılacağını ifade etmiştim. 100 bin tanesi İstanbul'da yapılacak bu konutların. 30.780 tanesi Ankara'da, 21.520 tanesi İzmir'de, 13.730 tanesi de Bursa'da yapılacak. En az nerede yapılacak bakalım. Ardahan'da 540 tane konut yapılacak. Yine Hatay'da deprem bölgesinde olmasına karşın 12.640 konutun yapılacağını ifade edelim. Şimdi konutlar %10 peşinat ve 240 aya varan vade imkanlarıyla, yani 20 yıla varan vade imkanlarıyla satışa sunuluyor. İnşa edilecek evlerin metrekareleri ise 80, 65 ve 55 metrekarelik 1+1, 2+1 metrekare seçenekleri farklı konutlar. Peki hangi gruplara ne kadar kontenjan ayrıldı? Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri ve gazilere %5. Yine engelli vatandaşlarımız için %5'lik bir kontenjan ayrıca ayrılmış.
Emekliler için %20, 3 ve daha fazla çocuklu aileler için %10 ve gençler için de %20. Yani burada detayların en başta geleni üzerinize kayıtlı bir tapunun olmamış olması ve hane gelirleri. Hane geliri İstanbul için ayrı, diğer şehirler için ayrı. İstanbul için hane halkı aylık geliri 145.000 TL'yi geçmemiş olması gerekiyor. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yer alan bilgilerinizin 145 bin lirayı geçmemesi gerekiyor. Diğer iller için ise 127 bin lirayı geçmemiş olması gerekiyor. Yani karı koca ikinizin toplam maaşı veya evde çalışan bir başka çocuk vardır 18 yaş üzeri. Hane halkı geliri bakıldığında 145 bin lirayı İstanbul'da geçmeyecek. Anadolu'da ve diğer şehirlerde 127 bin lirayı geçmemiş olacak. 55 metrekarelik 1+1 Anadolu illeri için 1 milyon 800 bin liradan satışa çıkılmış olacak. Taksit tutarı ise 6.750. 65 metrekarenin 2 milyon 200 bin, taksit tutarı 8.250 lira. 65 metrekare söylediğim daire 2+1. 80 metrekarelik 2+1'de de 2 milyon 650 bin lira, 9.938 lira da taksit tutarı var bu İstanbul dışındaki şehirler için. İstanbul'a baktığımızda da 55 metrekarelik 1+1 daire 1 milyon 950 bin, taksit tutarı 7.313. 65 metrekarelik dairenin satış fiyatı 2 milyon 450 bin, taksit tutarı 9188 lira. Yine 80 metrekarelik 2+1 dairenin satış fiyatı da 2 milyon 950 bin, taksit tutarı 11.063 lira. Yani aslında şöyle söyleyebiliriz. 6.750 liradan 11.063 liraya varan farklı taksit seçenekleri söz konusu. Bu bahsettiğim satış rakamların sadece %10'unu peşinat olarak yatırıyorsunuz. Ardından dairenizi teslim aldıktan sonra ödemeye başlıyorsunuz. Daire teslimatları da 2027'nin Mart ayında başlayacak. Yani baktığınız zaman bugünden yaklaşık 1,5 yıl sonra dairelerinde oturmaya başlayacak vatandaşlar. Şimdi baktığınız zaman özellikle büyük şehirlerde, hatta Anadolu'nun birçok şehrinde taksit tutarlarının, yani 11.000 en yüksek taksit tutarıydı. İşte 6.750 liraya da taksitler var. Bu rakamlarda hele ki sıfır dairelerde kiraya girme şansınız dahi söz konusu değil ve 20 yıla varan, yani çok uzun süreli, belki ekonomik problemi olan veya geçim sıkıntısı yaşayan, bütçesi çok uygun olmayan vatandaşların da rahatlıkla kiradan daha uygun bir şekilde ödeme yapabileceği ve kendi evinin sahibi olabileceği söz konusu. Oldu ki ekonomik durumu düzeldi. 20 yıl boyunca bu taksitleri ödemek durumunda da değil. Biliyorsunuz TOKİ zaman zaman kampanya yapıyor ve bir takım indirimlerle %20, %25'lik indirimlerle de kapatma imkanınız da söz konusu oluyor. Zaten sizin İstanbul'da 1+1 ya da 2+1 yeni ev sahibi olmanız pozisyonunda Dairenizin otomatik olarak satmak istediğiniz zaman ki belirli bir satılamaz koyulacaktır muhakkak ama rayiç bedelinin çok yüksek olacağını, yani ciddi bir rantı da aslında elde edeceğinizi net bir şekilde görmeniz lazım. Bence çok büyük bir kolaylık ev sahibi olmayanların başvurabileceği, sadece üzerinde tapu kaydı olmayanların başvurabileceği ve hane geliri de 145 bin lirayı geçmeyen ailelerin alabileceği, ekonomik olarak daha dezavantajlı ailelerin alabileceği, gençlerin alabileceği, engelli vatandaşların, şehit gazi yakınlarının alabileceği bir kampanyaya dönüştürülmüş. Bugüne kadar Türkiye'de zaten başlı başına TOKİ'nin hayata geçirdiği projelere baktığımız zaman çok büyük projelere imza attı 2002'den bu yana ama tek parçada hayata geçireceği en büyük proje Türkiye'nin gerçekten 100 yılın projesi olarak değerlendirilebilir. Şimdi yıl sonunda da o haberi de ben buradan paylaşmış olayım. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hayata geçireceği bir başka proje var. O da kiralık sosyal konut. Yani devletin yapacağı konutlara veya yaptığı konutlara TOKİ mantığıyla ev sahibi olarak değil, kiracı olarak girip daha avantajlı fiyatlarda kira ödeme imkanı olacak ev sahibi olamayanlar. Burada da maksat az önce anlattığım projeyle beraber, yani 500 bin toplu konutla birlikte kiralık sosyal konutların da hayata geçirilmiş olması aslında şişen kira fiyatlarını da regüle etme imkanını karşımıza çıkaracak. Hayırlı uğurlu olsun.
Peki bu gençten kasıt nedir? Kaç yaş aralığını kapsıyor? Kontenjanı ne kadar?
Şimdi tabii herkes kendini genç hissediyorum diyebilir ama tabii bunun bir kısıtı var. 18 ila 30 yaş arası. Yani 18 yaşını doldurmuş olması, 30 yaşını da aşmış olmaması gerekiyor. Burada %20'lik bir kontenjan 18 ila 30 yaş arasındaki gençler için ayrılmış durumda. Az önce söylediğim gibi üzerinde herhangi bir tapu kaydı da olmamak koşuluyla ve hane geliri bakımından da gerekli kriterleri sağlamak koşuluyla.
CHP mutlak butlan davası sonuçlandı. Mahkeme kurultayın iptal etmesine red kararı verdi.
Evet, merakla beklenen bir davaydı aslında bu ve sonunda karar açıklandı. Mutlak butlan kavramını, belki de Türkiye'de birçok kişinin bilmediği kavramı hayatımıza sokan bir dava oldu ve sonuç itibariyle mutlak butlan kararı çıkmadı. Mevcut şekilde devam edilecek. Peki neden bu kararı verdi? Usul yönünden bu kararı verdi mahkeme. Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi ve esasa hiç girmedi. Yani şunu söylemedi. Usulden kastı da şu, kısaca onu açıklayayım. Lütfi Savaş'ın açtığı bir davaydı malum bu. CHP'li eski Hatay Belediye Başkanı'nın açtığı bir davaydı. Ancak o tarihte delege olmadığı ya da davayı açtığı tarihte CHP üyesi olmadığı, dolayısıyla husumet sebebi olamayacağını hükmetti mahkeme ve dolayısıyla usulden davayı aslında reddetmiş oldu. Esasa hiç girmedi. Bu ne demek? Yani Cumhuriyet Halk Partisi kurultaylarında, kongrelerinde herhangi bir para alışverişi olmamıştır demek değil.
Ya da işte pavyonda para pazarlığı yapılmamış demek değil. Az önce söylediğim gibi usulden reddetti davayı. Esasa hiç girmedi. Esasa girmiş olsaydı bu konulara girmiş olacaktı. Yani 4 Kasım'da şimdi bunun bir de ceza davası var. Yani para alışverişlerinin, rüşvet alışverişlerinin, pavyondaki para pazarlıklarının, delegenin iradesinin sakatlanıp sakatlanmadığının yargılamasının yapılacağı mahkeme ceza mahkemesi. Orada bir ceza durumu söz konusu olursa bu mahkeme yetkisi olur mu? Lütfi Savaş ve vekilleri davayı istinafa götürecekler. İstinafta bu mahkemenin sonucuna göre bir karar alınma durumu olur mu? Şu günden bir şey söyleyemeyiz. Ama usulden reddetmiş olduğunu ifade edelim. Demek ki neymiş? Yargıya iktidarın, siyasetin bir müdahalesi yokmuş. Eğer bir müdahale varsa CHP'nin iddia ettiği gibi CHP'nin lehine sonuç çıktığı için CHP'nin müdahalesi varmış anlamı buradan çıkabilir. Ama bu kararı alanların Cumhuriyet Halk Partisi'nin aylardır hatta yıllardır yıpratmaya çalıştığı iktidarın yargısı dedikleri o yargı mekanizmasında çalışan hakimler tarafından verildiğinin altını çizmek istiyorum. Demek ki neymiş? Mahkemeler kendilerine yapılan başvuruları alır, inceler, değerlendirir. Ona göre elindeki donelerle de bir karar verilmiş. Şimdi kararı eleştirebiliriz. Hukuki eleştiriler yapabiliriz. Vicdani olmadığını ifade edebiliriz. Her mahkeme sonucu için bu söylenebilir. Ama netice itibariyle nereye getirmişlerdi işi? İktidar yargı sopasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni sabote etmeye çalışıyor. Peki bu mahkemeyi kim açtı? 23 Mart'ta söylediğim bir söz vardı hatırlarsanız. CHP'liler açtı. Kim rüşvet verdi? CHP'liler verdi, verdiyse. Kim aldı? CHP'liler aldı, aldıysa. Yani bu tartışma CHP içerisindeki bir tartışma. Yargıya müracaat ettiğinizde bu kurultayda usulsüzlük var, yolsuzluk var, delege iradesinin sakatlanması var dediğinizde ne yapacak mahkeme? Hayır, şimdi siyasi algılanır. Ben müdahale edemem mi diyecek? Hayır demeyecek. Aslında olan bu ama CHP'nin aylardır siyasi diye itibarsızlaştırmaya çalıştığı tıpkı yolsuzluk davalarında olduğu gibi bir süreç gördük ve sonuç itibariyle CHP'ye göre bağımsız yargı kararını verdi. Çünkü çıkan karar CHP'nin lehine bir karardı. Yani özeti bu aslına baktığımızda. Bakalım istinaf süreci nasıl gelişecek? 4 Kasım'da kurultaya yönelik ceza mahkemesinde rüşvet verdiği iddia edilenler, delegenin iradesini sakatladığı iddia edilenler ceza alacak mı? Hep beraber izleyeceğiz ama mutlak butlan olayı tamamen şu anda devreden çıkmış diyebiliriz.
MİT, Emniyet ve Başsavcılık İstanbul'a casusluk operasyonu gerçekleştirdi.
Evet, bu sabah saatlerinde yeni bir operasyon olarak karşımıza çıktı. Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan ve Merdan Yanardağ'a casusluk soruşturması açıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamaya göre de İmamoğlu'nun liderliğindeki suç örgütünün Cumhurbaşkanı adaylığı için fon oluşturmayı amaçladığı, seçim verilerini yabancı istihbaratlarla Paylaştığı belirtildi. Az önce de söylemiştim. Tele1'in sahibi Merdan Yanardağ da gözaltına alındı. Bu arada Tele1 televizyonuna da kayyum atandı. Öncelikle onu ifade etmiş olalım. Şimdi bu aslında 4 aydır süren bir soruşturma en az ve çok titizlikle yürütülüyor. Sen de belirttin az önce, Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emniyetle birlikte düzenlediği bir operasyondu. Şimdi aslında bu soruşturma nereden başladı? Hüseyin Gün isimli istihbarata ve FETÖ terör örgütüne çalışan, bunun da iltisaklı bir ismin Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan ve Merdan Yanardağ ile yaptığı görüşmeler sonucunda ortaya çıktı. Bir taraftan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mobil uygulamaları, yine Su ve Kanalizasyon İdaresi'ndeki bilgiler, kişisel veriler, bunun yanı sıra mobeseler üzerinden İstanbul trafiğine dair verilerin üçüncü şahıslara paylaşılması iddiasıyla bu soruşturma başlatılıyor. Çok ciddi bir iddia. Yani bir milli güvenlik problemi diyebileceğimiz çok ciddi, çok derinlemesine yapılan bir soruşturma. Ve bu casusluk soruşturmasının sonucunda eğer iddiaların gerçek olma durumu söz konusu olursa hakikaten ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalmış olduğumuzu çok da fazla anlatmama gerek yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü zaten kişisel verileri koruma kanunundan dolayı bile herhangi bir veriyi kişinin rızası olmadan dışarıya çıkarma şansınız yokken bunun istihbarat örgütleriyle, FETÖ gibi terör örgütleriyle paylaşılıyor olması çok ciddi, vahim bir durumdur. Öncelikle bunun altını çizelim. Zaten Ekrem İmamoğlu'nun 2019 Mart ayında seçimi kazandıktan sonra iptal edilen seçimden bahsediyorum. Mazbatasını aldığı 17 Nisan sonrasındaki ilk yaptığı atama İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'naydı. Bu 3 tane isim atadı ve bu 3 ismin de problemli olduğu zaten ortaya çıkmıştı biliyorsunuz. Ve atanır atanmaz kopyalanan verilerin ne olduğunu o dönemde de çok fazla konuşmuştuk. Gerçekten kritik bilgiler. Yani sanki o kısa zamanda görevden alınacağını bilir gibi hızlıca verilerin kopyalanması gerçekleştirilmişti ki bu bahsedilen 2019 yılında, yani tam 6 yıl önce gerçekleştirilen bir eylem. Baktığınızda iş terör ve casusluk noktasına gittiği için bunun farklı sonuçları da ortaya çıkabilir. Yolsuzluk soruşturması zaten devam ediyor. Zannederim ki Kasım ayı içerisinde onun da iddianamesini göreceğiz. Aziz İhsan Aktaş iddianamesinin, Ekrem İmamoğlu suç örgütü iddianamesinin bir ön izlemesi olduğunu belirtmiştim geçen videoda. Dolayısıyla casuslukla ilgili eğer mahkeme tutuklama kararı verirse çok farklı senaryolarla karşı karşıya kalırız. Çünkü yasanın söylediği önemli bir nokta var.
Peki İBB'ye bu soruşturma sonucunda kayyum atanır mı?
Evet, tam da orayı kastediyordum aslında. Terör ve casusluk soruşturmasından, çünkü operasyonu gerçekleştiren İstanbul Terörle Mücadele ekipleri ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Terör Soruşturma Bürosu bu operasyonu gerçekleştiriyor.
Dolayısıyla eğer bu konuda bir tutuklama kararı çıkarsa zaten kayyum atanması gerekecek. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bu soruşturma sonucunda tutuklama kararıyla Ekrem İmamoğlu'nun karşı karşıya kalması durumunda kayyum gelir. Ekrem İmamoğlu şu anda belediye başkanı değil denebilir. Belediye başkanı olduğu zaman diliminde işlenen bir suç olduğu için şu anda da geçici olarak görevden uzaklaştırıldığı için yasa ne diyor? Yasa kayyum atanır diyor. Şimdi İBB'ye yönelik soruşturmada 15 kişi gözaltına alındı. Sadece bu isimler için gözaltı kararı verilmedi. Bu daha da genişleyecektir. Çünkü çok ciddi bir konu bu ve 4.7 milyon kişinin verilerinin iki yabancı ülkeye sızdırıldığından bahsediliyor. Bu hakikaten vahim bir iddia. Vahim bir, eğer doğruysa hırsızlık. Yani İstanbul'un yolsuzluk soruşturmaları kapsamındaki iddiaların doğrultusunda söylüyorum. Kaynaklarını çalanlar sadece bununla yetinmemişler, her şeyini çalmışlar, verilerini de çalmışlar. Eğer iddialar doğruysa ben doğru olmamasını temenni ediyorum. Sevgili dostlar, bu arada kanalımızın özellikle son birkaç videoda saldırı altında olduğunu düşünüyoruz. Bir spam yapıldığı kanaatindeyiz. Dolayısıyla eski izlenme sayılarımıza ulaşmak için sizin desteğiniz burada çok önemli. Yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli. Çünkü etkileşim vermeniz gerekiyor ki hem o spam barajını atlatalım, daha fazla insanla karşı karşıya kalalım. Onu atlattıktan sonra da destek vermeye devam etmeniz bizim için çok önemli. Çünkü çok daha fazla insan bu videoyu izlemiş oluyor. Netice itibariyle bir emek veriliyor ve bunun da karşılığını biz maddi bir beklentiyle yapmıyoruz. Sadece daha fazla insana faydalı olalım düşüncesiyle hareket ediyoruz. O yüzden siz de bizimle birlikte olduğunuz için öncelikle müteşekkirim. Zaten sizin sayenizde bu noktalara geldik. Dolayısıyla beğenilerinizi ve yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Herhangi bir para ödemeyeceğinizi de burada belirtmek istiyorum. Tabii bu işin esprisi. Kanalımıza abone olmayanlar varsa hala lütfen abone olsunlar ve bildirimleri açsınlar.
Biliyorsunuz Merkez Bankası da bu hafta içinde faiz indirimine gitti.
Evet, beklenen bir şeydi. Merkez Bankası 100 baz puan faizde indirime gitti ve şu anda politika faizi 40,5'tan 39,5'a düştü. Ayrıca gecelik borç verme faizi de %43,5'tan %42,5'a düştü. Yani 1 puan düştü. Önemli faizin düşmesi neticede yatırımın da önünde ciddi bir engel. Faiz dediğiniz zaman faizin getirisinin yüksek olması yatırım yapmaya ciddi bir engel teşkil ediyor. Bu noktada bir taraftan da yatırım yapmak isteyen işletmelerin finansmana erişiminin maliyetlerini yükselttiği için ciddi bir sıkışıklık, likidite problemi ortaya çıkıyor. Faizin çok çok aşağıya indirilmesi önemli ama bir taraftan da tabii dediğimiz gibi yüksek enflasyonlu, yani enflasyonist bir ortamdan ekonomi yönetimi devralmıştı. Daha önce farklı bir model deniliyordu. O model yanlış mıydı diye soranlar oluyor.
Onu da söyleyeyim. Zor bir yeri çıkarken bazen motor araçta 3000 devir yapar ama 3000 devirle sürekli gidemezsiniz. Şu anda aslında biz devri aşağı indirip biraz daha sınırlı sayıda yakıtımızı daha ekonomik bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. En basitiyle böyle anlatabilirim. Ama şöyle bir sorun var. Çok da fazla mesaj geliyor işin açıkçası. Politika faizi düşüyor. Kredi ve gecikme faizleri neden düşmüyor? Yani bankalar faizleri neden düşürmüyorlar? Neden daha fazla kazanmaya devam ediyorlar şeklinde sorular geliyor. Hakikaten çok haklı bir soru. Yani politika faizinin düşmesinin pratikte bir yansımasının olmaması durumu aslında sizin sadece psikolojik olarak bu faizi düşürmeniz anlamına gelir. Dolayısıyla yetkililerin bu noktada, yani bankaları denetleyen kurumların politika faizinde yapılan indirimler doğrultusunda gerçekte de, güncelde de, mevduat faizlerinde de, kredi kartı faizlerinde de bir indirimi karşımıza çıkartması gerekiyor. O yüzden buradan da yetkililere seslenmiş olalım. Bankaların bu faiz indirmeme durumunun önüne lütfen geçin. Yoksa vatandaş çok ciddi mağdur oluyor. İşin açıkçası bu.
Bir önceki videoda yargılamalar TRT'de canlı yayınlansın diyen CHP neden yayınlanması için yasa tasarısı teklifi sunmamış olabilir dediniz, ortalık karıştı.
Evet, hemen bir belge yayınladılar ve dediler ki 9 Mayıs 2025 tarihinde biz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bu yasa teklifini verdik dediler. Şimdi ben bu cümleyi kullandım. Bütün sazanlar atladı. Bir kere öncelikle şunun bilinmesi lazım. Ferhat Murat bir cümle kuruyorsa bunu araştırmadan konuşmaz. Öncelikle bunun altını çizelim. Şimdi o belgeyi yayınlayanlara soralım. Hukukta kadük ne demektir? Bunu bir araştırsınlar önce. Ama hadi onlara bir güzellik yapalım, kolaylık yapalım. Ellerine sıkıştırılan kuru sıkı bilgilerle CHP'li bazı gazeteciler, bazı internet siteleri, bazı troll hesaplar Ferhat Murat yalan söylüyor dediler. Ferhat Murat araştırmadan bir cümleyi konuşmaz. Yine altını çiziyorum. Hukukta kadük ne demektir? Ben anlatayım onlara. Kadük olma ya da kadük durumda kalması bir yasama dönemi içerisinde verilen bir yasa teklifinin veya yasa taslağının o dönem içerisinde yasalaşmaması sonucunda ortaya çıkan durum, yani artık o yasanın görüşülmesinin imkanının olmaması durumu kadük olma durumudur. Ve dolayısıyla geçtiğimiz yasama dönemi de yazın bittiği için yeni yasama dönemi de 1 Ekim 2025'te başladığı için, ki resepsiyon yapıldı biliyorsunuz, artık o verilen yasa teklifi kadüktür. Birincisi, onun altını çizelim. İki, o yasa teklifini verdiniz. Yasa teklifinin akıbetiyle ilgili mesela AK Parti MHP reddetti, komisyonda geçirmedi gibi cümleler duyduk mu? Duymadık. Kuru sıkı 19 Mart sonrasında, bakın tarihleri de kendileri vermişler. İyi hatırlattılar bize. 9 Mayıs 2025 tarihinde verdikleri teklifi bir daha ağızlarına almadılar. Neden peki? Bunu sorguladınız mı?
Düşündünüz mü acaba? Ortaya çıkan iddianamedeki ki bu zamana kadar iddianame nerede, iddianame nerede diyorlardı. Bu ay itibariyle Beşiktaş iddianamesi çıktı. Önümüzdeki ay Ekrem İmamoğlu iddianamesi çıkacak. İddianamede vahim iddialar var. Milyon dolarlar havada uçuşuyor. İtiraflar var. Beşiktaş Belediyesi'nin özel kalem müdürü, Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın yaptığı ikinci evliliğin düğün masraflarını bir müteahhitin karşıladığını itiraf ediyor. 36 bin dolara damatlık aldığını itiraf ediyor. 16 milyon lira düğün için harcadığını itiraf ediyor. Bunlar küçük rakamlar. Hele ki bir de ruhsat ve yapı izni için 30 milyon dolarlar, 12 milyon dolarlar, 4 milyon dolarlar, 35 milyon liralar, jipler, arabalar, bunların hepsi iddianamede çıktığı için TRT'de tüm insanlar CHP'nin bugüne kadar siyasidir, siyasidir diye itibarsızlaştırmaya çalıştığı davaları görmesin diye kör, sağır, dilsiz taklidi yapıyorlar. TRT'de yayınlansın teklifini. Oysa ki Recep Tayyip Erdoğan ne demişti Cumhurbaşkanı? Evet, yayınlanabilir yasal düzenlemeyle. Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, o da aynı şekilde söylemişti. Şimdi biz yeni yasama döneminde CHP'den bunu niye duymuyoruz arkadaşlar? Salon küçük diye. Diploma davasında. Daha fazla insanın gerçeklerle buluşmasını istiyoruz mantığıyla büyük salon isteyen CHP canlı yayınlansın olayını unuttu. İsterseniz Halk TV'den yayınlansın. İsterseniz Sözcü TV'den yayınlansın. Bununla ilgili bir yasa teklifi verin.
Korktukları bir şey var demek ki bu konuyla ilgili.
Yani gözüksün gözüksün dedikleri şey gözükmesin pozisyonuna getiriliyorsa, daha iddianameyi okumadan, 578 sayfalık Beşiktaş iddianamesini okumadan içi bomboş diyorsa Özgür Özel çıkıp da, kusura bakmayın, bunun inandırıcılığı olmaz. Madem içi boş, hadi yasa teklifinizi verin. Kadük olmayan yasa teklifinizi verin. Hep beraber canlı canlı oturup izleyelim. Ama epey bir uzun sürer bu. Yani sanki 4 sezonluk bir Pembe dizi gibi olmaz, La Casa de Papel gibi olur.
Pembe dizi gibi bir şey olur.
Yani büyük bir soygun hikayesi çıkar. Yani iddialar doğrultusunda eğer iddianamedeki tespitler tescillenirse bence pembe dizi olmaz. Pembe dizi olacak bölümleri de vardır belki ama o da bizi çok ilgilendirmiyor. Ben onlara da girmek istemiyorum. Özel hayat neticede. Ha bu arada önceki gün bir tweet atmıştım. Bunun bir videosunu çekeceğim demiştim. İşte videoyu çektik. Kadükler iyi izlesin.
İstanbul'daki bir restoranda müşterinin hesabına telefon şarj ücreti eklenmiş.
Evet, 45 lira eklenmiş hem de. Yani bir telefonun şarj maliyeti ne olabilir işletmeye düşündüğünüzde şu günkü koşullarda 5 lira olmaz.
Onunla ilgili bir video izlemiştim ben daha öncesinde. Yaklaşık 5 kuruşa falan geliyor.
Bir telefon değil mi?
Bir telefonun tam
Hadi biz 5 lira diyelim. Ki mesela 5 kuruş diyorsun sen. Şimdi 45 lira bedel alınmış müşteriden. Zaten küverinden alıyorsunuz, çayından alıyorsunuz, çorbasından alıyorsunuz, pastasından alıyorsunuz. Onları da fahiş fahiş alıyorsunuz. Yani şu anda Türkiye restoran fiyatlarında Avrupa'nın zirvesinde. Hani maliyetleri Avrupa'dan daha düşük olsa da işçilik maliyetleri, Ve belli yerlerdeki kira maliyetleri, fiyatları daha yüksek. Yani bu bir kere zaten ciddi bir çarpıklık.
Bu konuda İsviçre ve İngiltere çok yüksek. Ona karşı bile yüksek kaldı artık Türkiye'deki fiyatlar.
Evet, yani fahişlik konusunda zirveye çıkıyoruz. Bunlarla yetinmiyorsun. Ne yapıyorsun? Bir de şarj parası alıyorsun vatandaştan. Yani gözünüze dizinize dursun kardeşim. 5 kuruşa mal ettiğin bir şeyi 45 liraya satmak yüzde kaçlık bir kar marjını ortaya koymaktır? Bunun da hesaplamasını yorumlarda izleyicilerimiz bize yapsın ama yani olacak iş değil. Yani %1000'den de fazla, %2000'den de fazla. Felaket bir rakam. Dolayısıyla hani neredeyse artık tuvalete gitmekten de para alacaklar. Zaten otoparklardan alıyorlar. Tuvaletten de alsınlar. Bir girme parası alsınlar, bir de çıkma parası alsınlar. Arada kolonya falan dökerlerse ona da bir para yazsınlar adisyonda. Olsun bitsin yani, vatandaş komple zaten cebindeki bütün varlığı, bütün parayı restoranlara yedirsin yani.
İki kişi gidip bir yemek yemek zaten 2000 liradan aşağı çıkmıyor İstanbul'da yani.
Evet, yani o yüzden fahiş fiyatlarla zaten vatandaşın canı burnuna gelmiş. Bir de yok servis ücreti, yok minimum siparişler filan böyle şeyler duyuyorum. Belirli bir süre oturduğun zaman sipariş vermek zorundasın. Eskiden bizim gittiğimiz bir kafe vardı. Böyle elinde çay tepsisiyle gelir bırakırdı, mecbur içeceksin gibi. Hakikaten rahatsız edici bir durum. Çünkü insanlar oraya keyif almak için gidiyorlar. Yani zamanını daha nitelikli ve kaliteli geçirmek için gidiyorlar. Sevdikleriyle birlikte hoş vakit geçirmek için gidiyorlar. Yani bunun içine etmemek lazım diye düşünüyorum.
Bugünkü gündemlerimiz bu kadardı Ferhat Bey. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Yepyeni bir videoda buluşmadan önce kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Dediğim gibi yorumlar ve beğeniler bizim için çok kıymetli. Lütfen tavsiye edin kanalımızı. Birçok kişi ilk defa izlediğini belirtiyor. Aslında bir süredir var ama demek ki algoritma karşısına çıkartmıyor. O yüzden yorum, beğeniler bizim için kıymetli. Yeniden görüşene dek selametle.